Necdet Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş gördük, teşekkür ederim. Müşerref olduk.
Estağfurullah. Kandiliniz bir kere daha mübarek olsun hocam.
Amin, amin.
Az önce görüntüleri gördünüz Hoca Efendi'den.
Cümle insanlığın,
Allah, cümlelerinizi duyamadım, kusura bakmayın hocam.
bütün insanlığın sağlık, sıhhat, afiyeti için dua ediyorum.
Allah razı olsun hocam. Siz e, Hoca Efendi ile çok uzun süre beraber kaldınız, aynı mekanda e, bulundunuz. Bu gördüğünüz görüntüler uzun zaman oldu zannediyorum görmeyeli, daha doğrusu oraya gitmeyeli, Hoca Efendi'nin yanına da gitmeyeli. E, neler hissettiniz?
Hoca Efendi müstakim bir insan. Hayatının başında nasıl başladıysa iman davasına, Allah'la münasebete, derin kulluğa, ihlas ve samimiyet içerisinde şartların değişmesi hocamızı hiç değiştirmiyor. Aynen dümdüz ok gibi hem iman ve hem de ibadetlerde hem de dava anlayışında öyle devam edip gidiyor. Tabii ki altmış beş senelerine kadar gittim, altmış altı senelerine kadar gittim. Hoca Efendi daha İzmir'e gelmeden önce gıyabında tanımış olduk. Babam rahmetli çok sık İzmir'e cuma vaazlarına giderdi. Bizim köyümüz yakın, takriben kırk beş kilometre.
Hı hı.
O zamanları Yaşar Tunagür hocamız vardı, Allah rahmet etsin.
Amin.
Ara ara e, Feyzullah Değerli Hoca gelirdi İzmir'den. Allah ona da rahmet etsin.
Amin.
Ara ara Tahir Hoca gelirdi Konya'dan. Allah ona da rahmet etsin.
Amin.
Bunlar hep merhum olup öbür aleme gittiler. Onların vaazına giderdi babam. Bazen ben çocuktum tabii, ilkokul beşteydim, beni de götürürdü. Bir Necdet dayım vardı. Benim adıma Necdet demesi de o dayısına, babamın dayısı, ona benzeyeyim diye o gönül adamı namaz kılarken ağlardı.
Hı hı.
Gider bu büyük hocalarımızın konuşmalarını kaydeder, köye gelir ve minareye verirdi bütün köylü dinlesin diye. Ve işte ben Hoca Efendi'yi Yaşar Tunagür Hoca'dan tanıdım. Yaşar Tunagür Hocam öyle Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı muavini olarak tayin olduğunda Ankara'ya giderken trenin kompartımanından başını uzatarak onu uğurlamaya gelen gözü yaşlı cemaatine, dostlarına, şimdi Ankara'ya gittim mi ilk iş olarak buraya bir hoca efendi tayin edeceğim. Öyle bir hoca efendi tayin edeceğim ki benim gittiğime çok memnun olacaksınız, sevineceksiniz dedi.
Estağfurullah.
Biz estağfurullah çektik tabii, sen gibi nerede bir daha. Ama Yaşar Hoca mert hocadır. Yani bir şey diyorsa o öyledir. Ve birkaç ay sonra Hoca Efendi geldi. Yaşar Hoca'nın gönderdiği hoca olarak kulaktan kulağa da, da, dağıldı, yayıldı, geldiği. Yaşar Hocam'ın vaazına giden cemaat Hoca Efendi'nin etrafında muhatabı cemaat olarak toplandılar. Ama iki ay kadar sürdü bu Yaşar Hoca'nın Hocanın vaazına gittim veya öyle bir vaazda geliyorum.
Evet.
İki ay veya üç ay sonra ağlayan hocanın vaazına gittim. Ağlayan hocanın vaazından geldim gibi bu tabirler yayıldı. O zaman genç, dinç, dinamik bir insandı. Coşkuluydu, imanı çok coşkundu. Gece hayatı vardı, gözü yaşlıydı. O zamandan bu zamana kadar aradan kaç sene geçmiş, hala aynı dinçliğini, dinamikliğini, o ruhi, kalbi canlılığını, gözyaşlılığını devam ettiriyor ki dava anlayışıyla beraber. Yani biz buna İslami literatürde istikamet diyoruz. Ve Efendimiz Aleyhisselam da beni Hud suresi, suresi ihtiyarlattı.
Elhamdülillah.
Hud suresindeki şu ayet, Festakim kema ümirte ayeti beni ihtiyarlattı buyuruyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetini yaşama beni ihtiyarlattı buyuruyor. Aynı şeyi hocamda da görüyorum. Yani ihtiyarladı diyebiliriz fiziki noktasıyla ama fakat ruhu, kalbi, his ve heyecanı dinç, dinamik. Cenab-ı Hak başlattığı bu sistemli hizmeti itmam eylemeden ruhunu kabzetmemesini dilerim. Sağlık, sıhhat, afiyet içinde hayırlı, bereketli, uzun ömürler sürmesini diliyorum elbette.
Amin. Amin.
Ve kimsenin başkalarının ne dediğine pek aldırmadan, tabi insan başkalarının kem sözlerinden üzülebilir.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselam'a da söylüyorlardı, o da üzülüyordu. Ve Cenab-ı Hak Efendimiz'e teselli veriyordu. فَلَا يَحْسُنْكَ قَوْلُهُمْ اِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. Ey Habibi Zişanım, sen onların sözlerinden dolayı üzülme. Onların açıktan dediklerini de gizlediklerini de Allah biliyor. Ben biliyorum manasında ayetle Efendimiz'e teselli veriliyordu. Hoca Efendi'nin tabi teselliye ihtiyacı vardır. Bir insan olarak, bir beşer olarak biz de onun samimi dava arkadaşları ve talebeleri olarak haddimizi aşarak diyebiliriz ki, demeliyiz ki, hocam sen el alemin dediğine bakma. Sen üzülme, zaten öyle. Ama beşer olarak üzülebilir tabii. Ama Allah biliyor.
Çok da üzülüyor.
Sonuç itibariyle, sonuç itibariyle Allah onların dediklerini de, demek istediklerini de, niyetlerini de biliyor.
Evet.
Ve sonuçta Efendimiz Aleyhisselam o gün kendisini üzenlere karşı galebe çaldığı gibi, öyle inanıyorum ki Hoca Efendi de zaten düşünce bakımından galiptir, ahlaken galiptir, imanda galiptir.
Evet.
Ama böyle zahir noktasıyla da Hoca Efendi'yi üzenlere karşı Hoca Efendi de galip gelecektir diye inanıyorum.
İnşallah.
Beni çok derin hayallere, alemlere götürdünüz tabii. Hocamı çok seviyorum elbette. Hemen hemen her gün rüyamda görüyorum desem mübalağa etmiş olmam. Çok istisnadır görmediğim zamanlarda.
Hı hı.
Bazen bana karşı küs gibi görüyorum. Bazen sert gibi görüyorum. Bazen ders yapıyor gibi görüyorum. Herhalde bu benim ruh haletime göre bazı akışlar oluyor. Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Amin.
Ve tabii sizlerin de girişte ifade ettiğiniz gibi yani Türk halkı anlayacaktır. Türk halkı bu kadar vefasız olamaz. Senelerce hiçbir beklenti içinde bulunmadan iman ve İslam davasına Kur'an ölçüleriyle hizmet etmiş bir zata karşı, bir cemaate karşı Türk halkı bu kadar vefasız olamaz. Ben de Türk halkının aldatı, aldatıldığına inanıyorum. Millet de şimdi yavaş yavaş aldatıldığını fark ediyor.
Evet.
Cemaat çekilince bak Türkiye ne hale geldi. Allah beterinden korusun.
Amin.
Türk halkının da mahzun olmasını, perişan olmasını arzu etmem. Cenab-ı Hak her insanı dünyada maddeten de aziz, manen de payidar eylesin diye dua ediyoruz.
Amin.
Dua etmeye devam edeceğiz.
İnşallah hocam.